Sözcü yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki Saygı Öztürk. İmamoğlu görüntüleri için gözler Zafer Müdür'de. İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, yasa dışı dinleme iddiaları nedeniyle geçmişte açığa alındı. Uzun süre yargılandı. Kırıkkale Ağır Ceza Mahkemesi'nde dinlemeye adı karışan diğer sekiz sanıkla birlikte beraat etti. A K P iktidarı döneminde yıldızı parladı. Sonunda her emniyet mensubunun hayalini kurduğu İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne atandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun balıkçıya gitmesi ve o mobese görüntülerinin basına servis edilmesi gözlerin İl Emniyet Müdürlüğü'ne çevrilmesine neden oldu. Mobese kayıtlarını kim çıkardı? Bunun için kimin talimatı oldu? Kayıtlar çıkarıldıktan sonra kime teslim edildi? Sonra basına servisi kim yaptı? Hadi bakalım çıkın işin içinden. İşin içinden çok kolay çıkılır. Yeter ki ilgili makamlar bunu çözmeye kararlı olsun. Hemen belirteyim, kimin aldığını belirlemek bir dakikalık. Hadi bilemediniz beş dakikalık iş. Bütün kuşkular İstanbul Emniyet Müdürlüğü üzerine toplandığı için Emniyet Müdürü Zafer Aktaş bu konunun üzerinde önemli durmalı, görüntülerin nasıl çıktığını ortaya koymalı. Mobese görüntüleri ancak şu hallerde Emniyet Müdürlüğü dışına çıkarılabilir. Savcılık makamının isteği üzerine yürütülen bir soruşturma kapsamında olayın çözülmesi için istenebilir. Mahkeme tarafından yürütülen bir kovuşturma kapsamında olayın aydınlatılması için istenebilir. İdari soruşturma kapsamında ön inceleme, araştırma soruşturma kapsamında alınabilir. Bir olayın aydınlatılması için yetkili makamların görev alanları içinde ve talimatla bu görüntüler alınabilir. Bunlar istihbarat, güvenlik amaçlı olduğu gibi kamuoyunu bilgilendirmek için de alınabilir. Mobese görüntülerini kopyalayabilmek için her polis memuru kendisine verilen şifreyle giriş yapar. Hangi tarih, saatte hangi mobese kamerasının görüntülerini aldığında sistem otomatik kaydeder ve arşivler. Mobese kayıtları ortaya çıktığına göre İstanbul Emniyet Müdürü müfettiş istemeli. Soruşturmanın selameti denilip görevli polisler muhabere şubesinde sorumlu emniyet müdür yardımcısının görev yeri değiştirilmeli ve idari soruşturmaya dahil edilmeli. Sonuçta yedi bin altmış sekiz sayılı Genel Kolluk Disiplin Hükümleri Kanunu'na göre idari soruşturma açılması gerekiyor. Devlet Memurları Kanunu'na göre basına bilgi verilmesi suçu da işlendi. Peki bu görüntüleri verenler hakkında İçişleri Bakanı işlem yapmayacak mı? Ayrıca yasaları incelediğimizde Türk Ceza Kanunu hükümlerine göre de işlem yapılması zorunluluğu var. Eğer önlem alınmazsa bugün görevde olanların dönem değiştiğinde kendileriyle ilgili görüntülerle karşılaşmaları sürpriz olmaz. Bir dönem siyasetçinin görüntülerini çekip servis edenler müebbetle yargılanıyor. Kamu görevlilerinin yasalardan ayrılmaması gerekiyor. Eğer yasa dışı işlere kalkışanlar varsa bunları ortaya çıkarmak da onların amirlerine düşüyor. Bu konuda Emniyet Müdürü Zafer Aktaş'ın neler yapacağını görelim.
Bir emniyet yetkilisi mobese kayıtları bizden çıkmadıktan sonra hiçbir yerden çıkması mümkün değil. Bu işin gizli kalması da asla kabul edilemez. Bugün olmasa bile yarın ortaya çıkacaktır dedi. Kamu güvenliği için kurulmuş olan sistemlerin siyasi amaçlarla rakibini takip ettirmek için kullanılması hiç doğru değil. Hatırlayınız, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'li belediye başkanlarının telefonlarının dinlendiğini, kendilerinin izlendiğini söylediğinde belgeni göster, belgeni göster diyenlere mobese kayıtları da kanıt değil mi? Şu yaşanan olay C H P liderinin iddialarında haklılığını ortaya koyuyor. İçişleri Bakanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eleştirecekse eleştirsin. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya eleştirecekse eleştirsin. Ama kapısında görevli olmayan giremez yazılı odadan kimin talimatıyla görüntülerin birilerine aktardığı kuşkusu olduğuna göre araştırdık, bulduk ve gereğini yapıyoruz açıklamasını da yapmalı. Plaka tanıma sistemiyle istenilen araç saniye saniye izlenir. Anlaşılan Ekrem İmamoğlu da izleniyor. Sanırsınız onun güvenliği için yapılıyor. Evet, güvenliği için izlemesi de yapılabilir. Ama görüntülerin servis edilmesine ne demeli? Türk Emniyeti terörle mücadele konusunda önemli başarılara imza atıyor. Kuşkusuz bu konuda teknik araç gereçlerinde kullanımı etkili oluyor. Bunların başında da halk arasında mobese olarak bilinen resmi adı Kent Güvenliği Yönetim Sistemi geliyor. Bu sistem Emniyet Genel Müdürlüğü Bilgi Teknolojileri ve Haberleşme Dairesi Başkanlığı tarafından yönetiliyor. Her il yönetim ve takibi kendisi yapıyor. Bütün kayıtlar Emniyet Genel Müdürlüğü'ne de düşüyor. Ayrıca yüz on iki acil yönetim çalışmaları da sistemden izleniyor. İmamoğlu bu işin peşini bırakmamalı. Benzer durumda izlenenler, görüntüleri servis edilenler olduğu da akla geliyor. Unutmayalım, emniyette her zaman yasa dışı emir verenlerin de bir gün kayıtları ortaya çıkar. O yüzden İmamoğlu'nun şikayette bulunması da önemli bir adımdır.